Emeklinin bayram ikramiyesi 3000 TL'den 4000 TL'ye çıkarıldı. Peki Trabzonlu vatandaşlar yapılan 1000 TL'lik zam hakkında ne düşünüyor?
Allah razı olsun verenlerden. Hele Tayyip Erdoğan'dan. Yeter bize o da. Yeter. Çağ atladık yeni Türkiye. Kuyrukları görüyorsun yavrum. Ekmek kuyruğu, et kuyruğu, patates, soğan. Bütün kuyruklar hep peş peşe geliyor. Ama yeni Türkiye'deyiz.
Komik geliyor bana bu zam. İkramiye bizim gençliğimizde özellikle toplu sözleşmelerde bir maaş tutarında ödeniyordu. Bir maaş tutarında olmaktan sonra o ikramiye olmaz, şey olmaz ki yani. Bir anlamı kalmıyor yani. Akide şekeri gibi bir şey yani. <laughs>
Hiç yakışmadı yani, hükümete yakışmadı. Fazlasını bekliyoruz. Öyle durması gerekiyor. Zaten hayat, hava şartları iyi değil malum. Yani 1 milyar ne olacak ki? Gidiyor alıyorsun oradan bir tane simit alsan, paket sigara, bir tane zeytinyağı 1 milyar. Hiç vermesin vallahi billahi, böyle devam etse daha iyi bence. Ama bekliyoruz inşallah daha iyisini vermeye çalışacak ve inşallah da başaracak.